A ile B'nin çarpımı sorulmuş. İki basamaklı sayılar olduğu söyleniyor. Şunu çözümleme yoluyla yapacağız. Çözümlersek burası on A artı B. Sonra diğeri eksi parantezini alıyorum. Burası on B artı A eşittir yirmi yedi. Direkt yapalım. on A. Buradan eksi A gelecek. dokuz A. B eksi on B gelecek. Eksi dokuz B eşittir yirmi yedi. Bunların hepsi üçe bölünür. üçe değil dokuza da bölünür. dokuza bölelim. Şu dokuzlar gidiyor. Bunlar gidiyor. yirmi yediyi dokuza bölersek üç gelecek. Demek ki A eksi B eşittir üç. İkisinin farkı üçmüş. Bunu alalım, bir köşede dursun. Gelelim şuna. Burada da yine çözümlersek on A artı bir A. Şu tarafa doğru yazıyorum. on A artı A aslında on bir A diyebiliriz direkt. Şu on B artı B. on B artı B eşittir elli beş. on bir tane A artı on bir tane B eşittir elli beş. on bire bölünür elli beş. O yüzden her iki tarafı on bire bölüyorum. Şöyle. on birler gidiyor. elli beşi on bire bölünce de beş gelecek. Buradan da A artı B eşittir beş. Artık iki bilinmeyenli iki tane denklemimiz var. Alt alta yazıp çözebiliriz. Yazıyorum. A eksi B eşittir üç. A artı B eşittir beş. Topluyorum. Şunlar gider. iki A eşittir sekiz. Buradan da A sayısı eşittir dört. Şimdi A ile B'nin toplamı beşti. O zaman B sayısı da bir olmalı. Farkları da üç gelecek. Farkları üç, toplamları beş. Bizden istenen A çarpı B idi. dört çarpı birden o sonuçta dört gelir. Bizden istenen.